Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben e, bana hediye kuş geldi. Şimdi onun e, setini yapacağız. O zaman hadi başlayalım.
Aksesuarlar ve temizliğini yapacağız. Değil mi Muhammed?
Evet, aksesuarlarını yani.
Muhammed o poşeti bize verir misin? Heh. Önce şu altımızı bir temizleyelim. İğrenç altımızı temizleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuşları korkutmayalım. Bir dakika.
Bizim bir dişi bir erkek e, kuşumuz babamızdan hediye geldi Şenol'dan.
Poşeti çeker misin? Muhammed o poşet. Bırak Muhammed.
Birinin adı Fındık, birinin adı Fıstık.
Bırak. Ben bırak, ben halledeceğim yani. Hadi. Dur canım bak bak bak. Şimdi ne yapıyoruz bunu? Bunu böyle, bunu böyle çekiyoruz ama kağıtla gelmiyor.
Yardım et oğlum babana.
Geliyor mu? Geliyor. Geldi. Evet. Bak geldi, gördün mü bak.
Aa, bunun içine kağıt mı koydun?
Arkadaşlar biz kafesi yelpazeydi değil mi Şenol'u?
Evet.
Yelpazeli kafesi aldık. Temizlemesi daha basit olsun diye.
Bak kağıt attığı kafesini terk ediyor.
Kağıt koymuştuk arkadaşlar. Bakın kağıdı attık mesela.
Yani bunu temizleyelim.
Temiz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar bu arada.
Biz de bunun dibini tamamen temizlememiz için komple açmamız gerekiyor. Buna nasıl açacağız?
Nasıl yani?
Komple çıkartmamız lazım. Çıkartmamız için de kuşları da
Kuşları mı?
Arkadaşlar bakın bak.
çıkartmamız lazım bu arada.
Fokus fokus.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Kuşları da çıkartmamız lazımmış.
Taklı sabah.
Yok, kuşları çıkarmayalım ya.
İnsanlar.
Daha alışmamışlar. Bir de peşlerine düşüp yakalamak zorunda kalırız.
Tamam, şimdilik çıkarmıyorum. Şimdilik sadece bunları böyle elden temizleyelim.
Arkadaşlar.
Ee, vardır onun bir vidası alttan mutlaka ya. Yok mu?
Arkadaşlar.
Yok yok. Bunları şöyle bir temizleyelim güzelce.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada hepinize merhaba.
Aa,
Arkadaşlar mavi olan dişi Büşra'nın adı Fıstık.
sarı olan benim.
Sarı olan Muhammed'in adı Fındık.
Kızım benim.
<laughs>
Evet, bunu aldık şimdi temizledik.
Arkadaşlar kaçmıyor. Benim güzelim bu.
Arkadaşlar korkuyorlar. Biz daha iki gün oldu alalı bunları. Biraz korkuyorlar.
Hediye geldi.
Ama benim kuşumdan da yani kaçmıyor.
Evet, gerçekten zor arkadaşlar. Hayvanlar ürküyor. Ürkmemeleri için uğraşıyorum ama ürküyorlar. Bunu da bir temizleyelim şöyle. Tamam, bunu da koyduk bunu.
Ne var?
Siz orada durun. Ya ürkütmeyin canım benim, ürkütmeyin.
Ne var aşkım?
Bak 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 hareket.
Ürkütmeyin hayvanları, ürkütmeyin.
Hayır, bırak orada kalsın, ürkütmeyin.
Pış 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 pış.
Yapmayın öyle, yapmayın öyle, yapmayın.
Bu da var ha.
Fındık, fıstık. Sakin lan sakin. Oy yeter. Arkadaşlar bakın bakın maviye bakın. Ters durmuş bakın. Niye öyle yapıyorlar Şenol?
O korktukları için yapıyorlar.
Oy. <laughs>
Kanatlarını açıyorlar.
Şimdi bunu aldık.
Mavi arkadaşlar, mavi çok oyuncu, böyle ay- ayaklarıyla kendi ters yapıyor, bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bakın mesela yeminde e, Peşovcu'nun dediği üfleyin dediler yemine. Bunu da bilgisini verelim arkadaşlar. Üstündeki susamlar, kabukları değil mi Şenol?
Bu evet.
Kabukları çıksın diye. Yoksa e, kuşlarınız onları kabuk sanıp yemezlermiş arkadaşlar. Yemediklerinde de dedik ki on gün içinde ölebilirler.
Bakın bunların hepsi bunların hepsi kabuk şu an.
Evet, hepsi kabuk. Bakın arkadaşlar mesela şu anda kabuklar çıkıyor. Yani biz üç gün önce boşalttık yemin ama şu anda kabuklarını çıkartmamız şart.
Bu arada hepsi ağzıma giriyor.
<laughs> Evet, gerçekten kabuk çıkıyor. Yani kuşlar bunu kabuk olarak biliyormuş ve yemiyorlarmış. Arkadaşlar bu yüzden üç günde bir böyle üflememiz de şartmış. Aslında bazen de e, Google'dan araştırıyorum. Bu da ayrı bir konu.
Google
YouTube'dan. Evet, YouTube'dan, Google'dan araştırıyorum.
Kuş ölü olmazsa iyi. Her tarafım battı.
Bence yeter.
Bu bir tanesiydi.
Evet, o bir tanesi.
Ne var?
Ya bir de e, haftaya şey yapalım Şenol. O suluğun büyükleri vardı Peşov'da.
Ne var aşkım? Ne var bebeğim?
Gördün değil mi?
Evet.
Onu ha, o çok küçük kalıyor.
Ne var oğlum? Ne var kızım? Siz benim aşkımsınız. Siz benim bebeğimsiniz.
Bunu da üfleyeceğiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size çok komik bir haberim var. Ben biraz korkuyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Böyle, böyle kızlar elemek istiyorum ama çok korkuyorum.
<laughs> Arkadaşlar Büşra kediden korkmaz. Hiçbir hayvandan korkmaz ama kuştan kork- korkuyor.
Ama kuşlar
Sebebi kanat çırpması.
Muhammed yemimiz nerede? Yemimizi getirebilir misin?
Yemimiz neredeydi? Hemen vereyim ben.
Bu mu?
Yok yok, yem burada.
Bal değil mi?
ha, evet,
Yiyor mu?
yiyor mu bebeğim?
O bunun içinden çıktı.
Yok.
Al yemini.
Ben de seçtim.
Arkadaşlar bu ballı, kızım gösterir misin? Bu ballı çubuk ise yemin içinden hediye çıktı arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere kraker hediyeli yazıyor zaten.
Evet.
Tamam bir durun. Bir saat.
Kraker hediyeli.
Yemleri alabilir miyim?
Gel mi? Vallahi geldi.
Neymiş bu yemimiz?
Quick.
Guik.
Bu.
Evet. Guik, guik.
Evet bu.
Quick, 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 quick.
Evet, bunu dolduralım. Tamam yeterli. Bunu da dolduralım.
Aa, bunların yanında mı kapı vardı? Ben sadece ortadan biliyordum. Bak yanında da kapı
Ne vardı?
O
vardı.
O yemliklerini koymak için oğlum.
yemliklerin olduğu yer. Yem boşaltmak için.
Ben sadece ortadan
Şu poşeti
Hayır hayır.
alıyordum ya.
tutar mısın?
Arkadaşlar böyle bir iki hafta sonra Şenol yuva alacağız değil mi? Tahtadan yuva.
Aa bak bu böyle.
Makineyle bunu kestirsek.
Sonra.
Makinayla mı?
Hmm.
Nasıl yapacağız?
Yani bir ücretine şuradan bir şey yapalım.
Onu haftaya yapalım ya.
Gösterdik arkadaşlar.
Ama berbat duruyor.
Emin misin?
Daha olur mu ki? Ya da şunu şöyle alsam da şimdi.
O öyle yapabilirsin. Bak o da çıkıyor.
Ay içinde salatalık var.
Salatalığı ben koydum. Ha, aferin Muhammed.
Minik lütfen konuşma minik.
Arkadaşlar bu arada e, benim amcamın oğlu da mesela kuş çok be. Onun bir... Ay kavga ettiler şimdi.
Yok yok etmiyor o.
Ay. <laughs> Korktum ben.
İstiyor şu an.
Sakin. Fındık fıstık sakin. Arkadaşlar benim amcamın oğlunda bir sürü var. Bir sürü kuzenim de var.
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Hani böyle iki tane falan değil. Ee, videosunu atmıştı mesela benim e, kuzenime. Salatalık koyuyorlar, marul koyuyorlar.
Havuç.
Evet, havuç koyuyorlar. Bunlar onlar için ekstra vitaminmiş arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Ee, siz de böyle yuvarlak bir dilim salatalık koyabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Ya da atıyorum havuç ya da marul.
Arkadaşlar.
Bunları yiyorlarmış.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hani tavşan var ya, havuç yiyorlar ama nasıl?
Evet, tavşan da havuç yer.
Havucu nasıl yiyor?
<laughs> Bu tarafa gel, seni görmüyoruz. Gel bu tarafa, şey kafes var. Bakın arkadaşlar şey tavşan böyle havuç yiyormuş.
Ay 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 böyle yiyorlar.
Gerçekten bunları temizlemek zor. Arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Yani
Kedinin kumunu temizliyoruz ya. Onun neresi?
Lütfen buna
Ay masam battı.
kediden daha zor.
İnanmıyorum.
Masa battı, halı battı yani.
Tamam bir şey olmaz. Zaten sirkeleriz bugün. Bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
İkiniz yani makineye bu.
Temizlemek gerçekten zor bunları.
Yok ya abartma. Neresi zor? Arkadaşlar benim kedimin kumunu ben temizlediğim için Şenol'a böyle hani basit geliyor. Bir tek başını yıkadı kedimin.
Bak.
O kedinin kumunu komple ben temizliyordum tabii.
Çocuğum dur, dur, dur,
Ama
Vallahi basit.
dökme, dökme, elini vurma.
arkadaşlar çok bok yapıyorlar ya.
Evet arkadaşlar çok yapıyorlar altlarını, orası ayrı bir konu. Kuşlar çok yapıyor. Hani kedim günde üç gün yapardı ama bunlar çok yapıyor.
Ama arkadaşlar kedi can atıyor, can can.
Kedi canmış arkadaşlar. Can can. <laughs>
Can kedi. Kedi çok.
Evet, en azından temizlendi.
Tamam. Bak bas bak temizlendi işte, bu kadar basit.
Koyuyor yelpazeyi.
Siz de çok altınıza yapmayın ama ya.
Tabii canım. Bez bağlayalım mı altlarına?
<laughs> Olur.
Evet, şimdi yavaş yavaş aksesuarlarımızı takalım.
Tamam.
Önce tüylerini,
Şimdi tanıtalım bize aksesuarları.
Gel koy. Koy koy.
demirlerimizi bir de hanım oradan girmiyor.
Nasıl girmiyor?
He, giriyor mu?
Arkadaşlar şu anda ben çok
Giriyor giriyor.
Güzel.
korkuyorum.
Ben annemden öğrendim. Annem yaptı. İlk aldığımızda annem yaptı.
Annem, anneannem benim kuş çok seviyor arkadaşlar.
Ama ben yanlış mı taktım? Yok, böyle.
Ya.
He, böyle. Değil mi? He, öyle.
He, aferin Şenol.
Tamam, bunları taktık.
Vallahi süpersin.
Aferin. <laughs>
Şimdi En önemli aksesuarımız
Evet. Şimdi arkadaşlar biz üç gün önce aldık bu kuşlarımızı ama taş olmadığı için gagalarını demire sürtüyordu.
taşımız.
Şimdi ben hiç kuş beslemedim. Biraz araştırmalarım sonucu gerçekten e, taş olmalı. Taş olmazsa gagaları öne kadar uzuyormuş.
Tamam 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 tamam.
Uzadıktan sonra ise yemek yiyemiyorlarmış arkadaşlar. Yem yiyemiyormuş. Hani gagalara izin vermiyormuş buna. Şimdi mecbur. Sen onu niye oraya taktın?
Oraya takacağız. Nereye takalım?
Emin misin? Ben biraz alta taksaydık daha iyi değil, bir tık alt.
Hayır, oraya sopa takacağız ya.
Ha tamam.
Oraya zoban takacağız.
Arkadaşlar taş şart gerçekten.
Zoban zoban.
Ya ben de baktım böyle sürekli gagalarını demire sürüyor. E, kuş da beslemediğim için
İşte burada. Bir tanesi tamam.
Arkadaşlar birazdan salıncağımı çıkacağım.
araştırma sonucu taş olduğunu, şart olduğunu anladım.
Şimdi bundan
Arkadaşlar şunu da gösterelim.
bu kaka taşı ve kaka taşı ve vitamin.
Versene bana. Arkadaşlar bu vitaminmiş. Şöyle artı ekstra gaga taşı.
Kaka taşı.
Evet, hem gaga taşı hem de vitamin hem de sindirime kolay.
Vitamin varmış. Alayım bunu.
Sindirimi kolay olması için.
Arkadaşlar bir arkadaşlar burada birazdan salıncağını geçeceğim.
Evet, açtı.
Salıncak göstereyim şöyle.
Tamam, tek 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 tek
Şimdi arkadaşlar bunu
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
arkadaşlara sunalım. Onu nasıl yapacağız?
bunu nasıl yapacağım bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Daha önce hiç yapmadığım bir şey bu. Galiba bunu böyle takıyoruz. Evet.
Biraz yaklaştıralım şöyle kuşlarımız tam gözüksün.
Yani
Sarı mavi.
tamam, anladım.
Evet, fındık ile fıstık. Fındık.
Anladım, anladım. Nasıl yapacağımı anladım ben bunu.
Anne ben benim kuşum da konuşuyor.
Çok ürkekler arkadaşlar. Aşırı ürkekler gerçekten.
Ee, bunu kanatla mı koyacağız?
Ne var?
Böyle mi koyacağız bunu?
Bilmiyorum ki. Keşke bir sorsaydık ya.
Nasıl koyacağız?
Kokuyor mu?
<laughs> Kokuyor mu? Şenol bence öyle konuluyor. Şey poşetine baksana.
Yırttık bile.
Poşetinde göstermiyor ama.
Gösteriyordur mutlaka ya.
Yok.
Mutfak.
Verin bakayım.
Ha, bu araya takılıyor ama.
E tamam, araya takılıyorsa sıkıntı yok.
Ama nasıl takılıyor araya, o var. Kırılıyor mu, kırılmadan mı? Galiba bu böyle kafese asılıyor. Tamam.
Tamam.
Buraya uçlar oluyor. Onunla tamam. Peki bu nasıl takılıyor?
Ama iç tarafına değil mi Şenol?
Tabii iç tarafa sadece bakıyorum.
Tamam.
Arkadaşlar bana bakar mısın?
<laughs> Dışarı.
Ben bunu böyle ısırıyor muyuz acaba? Muhammed şuna bir yardım eder misin?
Bence öyle oluyor.
Araya sok hadi.
Tamam ortala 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 ortala. Galiba böyle ya.
Aynen öyle. Bence öyle. Zaten onu araştıracağım ben yine. Onu araştıracağım.
Ben tutayım böyle.
İç kısmına koyun tekrar onu güzel bir şekilde. Şenol onu da o karşıya koysana çünkü salancak var. Oraya değil ya.
Buraya buraya.
Yok yok tam böyle muamele olan demir var ya.
Buraya mı?
Onun altındaki demire.
Şuraya.
Evet. Olmaz mı?
Su var orada.
Su var gerçi.
Orada su var. Hayır canım, burası müsait. Olmadı buraya mı da
Nasıl takımı ben tutarım.
Ha orası olabilir. Hani salancak var ya, salancak da gelecek.
Dur Muhammed bir dakika.
Ben, ben,
Tamam sen de tut, sen de tut.
Ya da sen biliyorsun nereye istiyorsan oraya tak ya. Ben karışmayayım.
Tamam tak.
Aksesuardan Şenol çok daha iyi anlıyor arkadaşlar.
Tamam bunu da tak.
ben tutarım.
Tamam. Şöyle bir düz tutsanıza bakayım nasıl durdu.
Bir dakika. Şöyle. Bence güzel.
Hmm, çok evet.
Aha bu da var.
Tamam.
Şimdi salıncaklarımızı.
Evet, şimdi salancığımıza geçtik.
Bu da ayna ve salıncakmış.
Arkadaşlar ayna ve salıncak.
Arkadaşlar acaba salıncak nasıl olacak çok merak ediyorum.
Hem de boncuklu.
Ay.
Onu veriyorsun bana. Bunu
Yalnız bizim balımız da var. Şöyle çubuk.
bu şekilde galiba ortalıyoruz. Aynen.
Arkadaşlar,
Ay çok güzel oldu.
Gel.
Şenol en üstte değil mi?
arkadaşlar,
Evet, bunu en tabana da yaz. Muhammed dur.
arkadaşlar biz kendimize yeni balık aldık.
Sen çevirme çocuğum. Sen bırak onu. Sen şöyle tut bunu.
Sen mi burada mı?
Tamam bırak, şöyle bir tut. Dur. Bu buradan girecek ama nasıl olacak? Benim, benim zaten elim bilmiyor.
Abine yardım et kızım.
Uuu.
Kuşlar çok strese girdi ama ya.
Şöyle tut Muhammed. Şuradan tut, tut Muhammed şunu. Ucunu tutar mısın? Ucunu tut. Tuttun mu?
He.
Tamam bırak şimdi.
Ha, en üstte. Yardım edeyim mi?
Ama ortalamadık ki biz bunu.
Of. Niye ortalamadınız?
Muhammed.
Şenol kaçarlar.
Açmazlar.
Dışarı çıkma ki ben bakayım.
Bunun ortası şurası değil mi? Tut şimdi. Tam buradan tut. Heh, tamam şimdi ortaladım.
Ben orası demedim ama ya. Ha tamam, en üstte takıyorsun ama değil mi?
Hayır en üstte takacağız.
Ha tamam tamam.
Çek Muhammed çek.
Ama çok güzel oldu.
Arkadaşlar mamasının yanına gitti benim
Tamam.
Çok şekercik oldu, şekercik.
boncuk.
Arkadaşlar her rengi vardı.
Tamam. İşte bu.
Ben e, renk takıntı var arkadaşlar.
Bu da var, bu da var.
Bir renk o renkse o renge göre uyum sağlanacak renkler olmalı.
Tamam. Şimdi zopalarımızı takıyoruz.
Bu da bak.
Maviye mavi olsun dedik.
Bir tanesi
Aslında pembe de alabilirdik çünkü dişimiz de vardı. Biraz takım olsun dedik ya.
sakın kaçayım demeyin. Sakın kaçayım demeyin ha. Bir dur yavrum, bir takayım ya.
Aslında sarı da çok güzel arkadaşlar. Ben de çok güzel.
Bir tanesi buranın. Kızım bir dur.
Hmm.
<laughs>
Ee, öbürü. Öbürü. Hı.
Aynadan kendime bakıyorum.
Fıstık.
Tamam. Bir tanesi buranın.
Fıstık. İkili değil mi Şenol o? Ayna ikili.
Evet, iki tarafı.
Tamam.
Şimdi bir tanesi oraya.
Ben de bak.
Bir tanesi buraya.
Fıstık.
Aa.
Döktün mü? Aferin Şenol. Yemi döktü Şenol arkadaşlar.
Teknik, teknik bir hata oluştu.
<laughs> Şu, şunu da alıp takmak
Onu tabii teknik hata.
Baba.
zorundasın çünkü bal yemeleri gerekiyormuş.
Aa baba.
Dur dur yem alsın şimdi.
Dur yemi kalsın kızım dur.
Şuraya da bir tane takmam lazım ki bu taşı kemirmeleri için meşguliyet. Ha. Arkadaşlar o kadar çok şey oldu ki aksesuar.
Evet aksesuar. Şenol niye öyle yaptın?
Taşı kemirmeler için.
Ha anladım. Tamam evet süper bir fikir.
Bence bunu buraya takacağım. Biraz daha güzel olur.
Tamam böyle.
Tamam onu da yerleştir.
Yerleştireceğiz. Tamam bu kadar.
Tamam tamam. Bir tane de altta mı? Altta olmasa ya.
Altta var zaten o yemler için.
Ha var mı? Tamam.
Onu nereye koyacağız?
Onu da aslında onu almasa mıydık Şenol ya?
Bunu oraya. Bunda da ya.
Zaten ayna vardı. Gerek var mıydı ona?
Bu ayrı bir şey, o ayrı bir şey. Fazlası zararlı değil.
Tamam sen bilirsin.
Bunun içinde uçmuyorlar zaten.
Yetişmiyor.
Ha yetişmeyecek.
O yetişmesinden değil, onun vidası var zaten.
Yetişmeyecekler. Bunu böyle.
Evet vidasından.
Oo.
Aslında bunda tam buraya mı taksam?
Nereye?
Biraz yukarıda olması daha mantıklı. Hı?
Bilmem sen bilirsin.
Ya da şöyle mi taksam? He, bir dakika, anladım.
Bence e, ayna aldık ya sanki ona gerek yoktu ya.
Olur mu canım gerek yok. Kuşlar,
Var mıydı gerek? Ha, öyle koy. Ha, o şekilde.
kuşlar bunların üzerinde uyuyacak. Hem o olsun hem o olsun. Zarar yok ki.
Aynen. Ama salla, sallanmazlar biliyorsun değil mi oraya da koysan? Olmadı şimdi. <laughs>
Bence buraya koyalım ya.
Tamam oraya koy. Aynen mantıklı olan orası. Yani bence ona gerek yok ama.
Var var. Olur mu yine? Hadi be. Tamam. İşte bu. Öyle olmaz mı?
Yaptın mı?
Tamam bu kadar.
Tamam. Tamam güzel oldu. Evet. Fındık fıstık. Şimdi tamamlandı.
Eyvah.
Tamam yemini de düzeltelim Şenol. Yemini çıkardı.
Bak gördün mü bak.
Balı ne yapacağız? Balı.
Bunu, bunu nereye koyacağız?
Üf bu nereye çıkıyor? Bu nereye tırm? Baba baba baba. Şenol gördün mü Şenol? Harekete bak.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hareket. <laughs> Harekete bakar mısın? Bak bak bak.
Hırsız aşırı herhalde ya.
Bilmiyorum ki bak. Harekete bak.
Bence buna gerek yok ya.
Bence de.
Ya olsun yine de hani e, gagasını kaşırsa eğer orada durmak için iyi olur. Vitamin var ya orada. Bak gördün mü?
Vitaminin ayağı var zaten.
Kalsın ya. Zararı olmaz, kalsın. Tamam şimdi ne yapalım? Yemini düzelt Şenol.
Şimdi bunu da
Balını da asalım. Balını e, nereye as biliyor musun Şenol?
Balığı ben, balığı ben koyabilir miyim?
Tam kenara. Yok yok köşeye.
balığı buraya atacağız.
Balığı ben koyabilir miyim?
Bunu ben koyabilirim.
Koyamaz.
Şimdi yine uçuşacaklar. Üf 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 üf. Arkadaşlar bunlar yavru değil. Biz yavru almadık. Yani niye yavru almadık onu da bilmiyorum ama Muhammed görür görmez bunları istedi. Şenol şöyle bir tutsana bana taraf. Muhammed görür görmez bunları istedi arkadaşlar. Yoksa normalde ben yavru e, diyordum olsun. Daha böyle konuşkanmış yavrular. Muhammed böyle olsun ya arkadaşlar. Bunlar bir yaşında.
Bir tanesini bence buraya taksak daha iyi değil mi? Hep bu kenarlara konuyorlar ya.
Şey e, çubuğu mu?
Şu çubuğu buraya taksak.
Ben de öyle dedim aynen.
İnler oradan.
Ama çok şey yapma. Şu başa direkt tak ki salancakları sallansın. Bana taraf olan tarafa tak.
Bence şuraya takayım ki hem bunu yesinler hem de arkada dursun.
Ama salıncakları sallanmaz.
Ve öyle sallanır.
Sallanır. Sallanır. Ben bunu buraya takabilirim.
Tamam, hem doğru söylüyor baban, hem ballarını yerler. Niye öyle durdu o?
Bir de oval olduğu için aşağıda duruyor.
Allah Allah.
Bence onu çıkartalım ya, ne gerek var ya. Sıkmayalım çok fazla.
Ama bir tane daha olsun oğlum.
Yok. Olmuyor.
Tamam onu oraya koy, oraya koy. Yapılacak bir şey yok.
İdare eder.
Bunlar eş arkadaşlar. Biz eş olarak aldık bunları.
Burası arkadaşlar.
Sadece arkadaşlar bir şeyi fark ettim ben. Ee, fıstık yani mavi olan dişi tek ayak üstünde çok duruyordu.
Ama bak böyle aldırmam daha iyi oldu.
Tamam öyle güzel. Aslında oradaki...
Yok iyi oldu oldu oldu.
Ha, tamam oldu, evet süper oldu.
Böyle süper oldu.
Arkadaşlar kuşunuz tek ayak üstünde duruyorsa ya uykusu gelmiştir e, ya da strese girmiştir.
Ben buna bir türlü karar veremiyorum.
E, merak etmeyin, kötü bir şey yoktur. Ben dün çok korktum. Neden tek ayak üstünde sürekli duruyor? Meğer uykusu geliyormuş. Araştırmalarım sonucuna ulaştım arkadaşlar ben de buna.
Ama yapmıyor yani.
Tamam böyle daha iyi.
Bir çiçek
Tamam oldu şimdi.
Oldu mu?
Şimdi dengelendi.
kuşu yapamıyor. Bir şuraya uçuyor, oradan şuraya uçuyor.
Tamam, yemini de düzelt.
Şimdi tahminimce
Şenol döktü arkadaşlar yemini. Yanlışlıkla tabii.
şimdi dengelendi.
Şu taht tahta olan böyle köprü gibi oldu arkadaşlar. Diğer taraf diğer taraf diye.
Evet.
Buradan oraya oradan buraya mükemmel oldu.
Gerçekten güzel oldu. Evet. Arkadaşlar bir çubuğumuz en altta. Bir çubuğumuz ortada. Bir çubuğumuz en üstte.
En üst.
Ee, bir yerde Tekrar ben söyleyeyim.
Zikzak gibi.
Ee, buradaki arkadaşlar şey e, neydi Şenol bu? Hem vitamin hem e, sindirim hem de gaga için.
Vitamin. Hem
Diğeri zaten taş doğal olarak gaga için. Salancaklara artı bal arkadaşlar. Bal çubukları var. Biz e, kafesimizi tamamladık.
Şunu tutar mısın?
su içeyim mi?
İç oğlum.
Tamam.
Ben temizlemesi için meşgul dökmemiz lazım.
Evet.
Nasıl içeyim? Bırak.
Tamam, tamam bırak bırak. O, o değişecek zaten.
Tamam ver ona ver. Ver kızım tutsun.
Şekilden şekile girdim. Elimde böyle tanecikler var.
Tamam.
Tanecik değil o kaka. <laughs>
Ciddi misin?
Evet.
Kuş pisliği derler ona.
Kuş pisliği değil. <laughs>
Şimdi bunu temizlememiz şart.
Yem sandım ben onu.
O şey sağlam inşallah.
İnşallah.
Muhammed. Muhammed, şimdi sen bunu bir doldur bana.
Efendim baba.
Yavaş. Şunu bana doldur suyla gel.
Hemen doldur getir oğlum. Arıtmadan doldur ama.
Koş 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 koş. Bir de gelince bir de beyaz sayfa getirirsen şunun içine bir kağıt koyarız. Makasla birlikte. Güzel oldu.
Arkadaşlar bak izleyin.
Bak şimdi, şimdi aksesuar set halinde oldu.
Fokus fokus. Taştan insana, insandan
Evet. Şimdi güzel oldu.
Şimdi kafese verelim.
cücelere.
Evet.
Ama siz niye orada duruyorsunuz? Ben size bu kadar aksesuar aldım.
Doldurdum bile.
Tamam ver babana oğlum.
Heh, şimdi temiz oldu bak. Çok temiz.
Evet yo yo temizle güzel oldu.
Arıtmadan da olur değil mi?
Tabii. <laughs> Çeşme suyu vereceğim halim yok ki.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Gerçekten şimdi güzel oldu.
Tamam.
Biraz sıkmadı mı? Çok ekşi olmadı mı?
Tamam.
Yo ideal oldu. Tamam şimdi
Aslında şunu da
Aa,
Şenol.
şuraya mı indirseydim?
kuşlar bize az dedi.
Ne o?
Şunu. Bence şurada bir tane vardı.
Yemekler az.
Bunun ikisini aşağı indirelim. Biri bir taraftan su içebilir.
Bence hayır. Buradan buraya zıplarlar, buradan buraya zıplarlar, buradan da buraya gelirler.
Yo ne alakası var?
Su içebilirler değil mi?
Tabii.
Tabii.
Yani.
Mesela buradan buraya atlarlar, buradan da su içerler.
Tabii hem zaten oradaki Şenol bana taraflarını dersene bir. Zaten oradaki süpürgelik var ya şey en alttaki şey beyaz olan.
Heh.
Ona basıp yapıyorlar zaten.
Yakın değil mesafe, ondan dedim. Biraz yakınlaştırayım bence.
Yo yo.
Yani yakın değil. Böyle olsun ki kuş uzanıp içebilsin. Dur.
Fındık.
Fıstık.
Muhammed kağıt getir dedim ya bana.
Fındık.
Ya ne gerek var ki şöyle?
Oh arkadaşlar Şenol masaya ne yaptı bakın.
Kağıt getirir misin Muhammed?
Temiz temiz. <laughs>
Dur kızım dur. Elleme onları, elleme.
Elleme anneciğim.
Arkadaşlar bu çok iyi oluyor. Bunun üstüne bir de kağıt koyun. Günlük en azından
Ay ay birbirlerini düşüyorlar, gördünüz mü?
dişlemiyorlar. Niye korkuyorsun?
Onların özelliği o zaten Muhammed mi? Orada makas var. Makas da alabilir miyim? Çekmecede makas.
Bak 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 bak.
Bir dakikadır. <laughs> Dişlemiyorlar. O, onun eşi herhalde öpüyor he Şenol?
Çekmecede makas.
Tamam. <laughs>
Mavi makas vardı ya, ne yapayım Muhammed?
Bittim ben.
Muhammed mavi makas.
Nerede?
Onu o da sana soruyor. Tamam, onu şimdilik öyle bırakalım biz.
Neyse.
Çık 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 çık. Oo, son aa sarıya bakın arkadaşlar. Aa, sarı tahtaya çıktı.
Evet, sarı tahtaya çıktı bile.
E çıkacaklar ya. Onlar belli o.
Evet. Ay yerim ben seni.
Biz onu niye koyduk?
Çok şeker.
O oraya çıkması için koymuşlar.
Arkadaşlar şimdi güzel oldu ya. Yani ben e, araştırmalarım sonucu e, taş yoktu. Sürekli böyle bu gagaları demire sürüyordu. Gagaları demire sürüyordu. Neden acaba diyordum. Hani kuş da beslememişim.
Baba, mavi makas nerede? Ben de.
Aferin benim kızıma.
Aferin benim kızım buldum. E, meğer taş arkadaşlar gerekiyormuş. Bir de tekrar diyorum, bir dilim salatalık koyabilirsiniz. Marul koyabilirsiniz. Ha, havuç koyabilirsiniz. Bunları tüketiyorlarmış arkadaşlar.
Ta tavşan olan arkadaşlarımız için de taş gerekiyor.
Tabii arkadaşlar ben evde tavşan da besledim. Şöyle e, Şenol, neydi tavşanın cinsi?
Lop.
Beyaz böyle.
Lop tavşanı.
Lop tavşanı arkadaşlar. Bir ay süreliğine ben baktım. E, arkadaşımın da ben baktım. Şöyle e, havuç yetiştiremiyordum artık. <laughs> Havuç, marul bunlar e, sürekli veriyorduk biz tavşanımıza.
Arkadaşlar.
Ama yine de taş gerekiyordu.
Arkadaşlar biz eskiden biz eskiden tavşan besliyorduk. Annemin balkonuna bir de baktık. Eşemiş.
<laughs>
Biz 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 koltuk yaptık. Orada oturuyorduk. Tavşan tuvaletini yapıyor.
Arkadaşlar doğru söylüyor Büşra.
Annem bir baktı. Aa, ben tavşan alacağım diye gitti tavşan.
<laughs> Arkadaşlar tavşan her yeri kirletiyordu.
Biz ona bakamadık.
Biz ona özel tuvalet de yaptık ama yani tavşan çok kirletiyordu evi arkadaşlar. Sonra e,
Tamam oldu bu. Bu da tamam. Bunu da takıyoruz.
tamam bunu da takalım.
O gidiyor bak, vurma bize.
Balkona yap.
Hadi.
Bakın arkadaşlar yelpazeyle direkt içine koyduk.
Şimdi çuvalını da tak.
Tamam.
Bekle sen.
Şu anda da alır mı?
Arkadaşlar biz birazdan e, akvaryumumuzu düzenleme yapacağız. Onun da videosunu birazdan sizinle paylaşacağız.
Muhammed.
E, şu akvaryum, Muhammed bana yardım eder misin oğlum? Akvaryumla ilgili aşırı arkadaşlar yorumlar geldi.
Kabul.
Üstten tut.
E, gerek YouTube'da olsun gerek e, özelden olsun. E, kimi iki üç gün yaşar dediler.
Tamam düz yap.
Kimi e, bu olmazsa olmaz, şu olmazsa olmaz.
Alttan tutmana gerek yok. Sen bırak aldın.
Çok iyi bilgi veren arkadaşlarımız da oldu. Bunun için sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım iki gün yaşamış mı balıkları?
Aldır sen, aldır havaya.
Ya da çok iyi yaşamışlar mı?
Fazla aldırma.
Ya da yerleri şu anda gayet iyi mi bilmiyoruz. Onu da sizinle paylaşacağız bu videodan sonra. Bu haftaki vloglarımız kuşumuz ve balığımız olsun dedik arkadaşlar.
Muhammed sen aldın. Muhammed ver bana.
He.
Tamam fazla çekme. Tamam yeterli yeterli, fazla bu olmasın.
Tamam, son bir kez gösterin arkadaşlara, bay bay yapalım artık. Bitti arkadaşlar bizim.
Evet setimizi hazırladık arkadaşlar.
Setimiz hazırlandı. Şöyle önünü döndür. Gerçi fark etmiyor ama kuşlar orada.
Şöyle.
Tamam, biraz indir.
Öyle.
Bence çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet. Evet müsaade ediyorduk arkadaşlara.
Tamam. Arkadaşlar bitti bizim bu
Arkadaşlar
Videomuzu
kuşumuzun da.
videolarımız geldi.
Aa, söyle kızım.
Videomuzu beğendiyseniz like.
Biraz sesli olarak söyler misin?
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Balık videomuzda görüşüyoruz.
Good morning.
Evet, evet. Balık videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Üçüncü videomuzda görüşürüz
Hoşça kalın.
Bay bay.
arkadaşlar.
Good morning.
Like atmayı ve abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar.
Good morning.
Sakın. Bye.
Ee...